Hepinize merhaba, ben Arden.
Hepinize merhaba.
Bugün yepyeni bir PES 2021 üçlü kapışma ligi videosu ile karşınızdayım. En son neler neler olmuştu ligde. Onur abi yine kazanmıştı, bizden 3 puan ileri gitmişti. Bunları konuşmadan önce hoş geldiniz abi demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, orada Onur abi, evet, söyle abi.
Öncelikle söz hakkı istiyorum Arden'cim. Öncelikle izleyenlerin hepsine özür dilerim. Arkadaşlar göz kapağıma kadar inen bir baş ağrısı var. Bugün fazla neşe katamazsam hani Onur abi niye böyle falan demeyin diye şimdiden söyleyeyim.
A a
Yani biraz kötüyüm.
Ben de aynı şekilde arkadaşlar. Ben de. Yani bilmiyorum.
Benim de çok fena uykum olduğu için arkadaşlar şu an puan durumunu <laughs> ekranlara getiriyorum.
Ya, evet tabii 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 tabii.
Yok ben şunu söylemek istiyorum. Hani Onur abi işte bugün bak Arden'in kanalı olduğu için şöyle falan filan diye düşünmesinler. Elimden geleni yapacağım ama şurada çok ağrım var, o yüzden söyledim arkadaşlar.
Herkesin merak ettiği konu
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol canım.
G-Unit kazanabilecek mi? Artık bu lig
Kazanacak, ben destek
Onu ben de merak
bizim için
olacağım.
ediyorum.
izleniyor.
Onu ben de
Ben destek olacağım
Yani
şimdi en son puan durumu ekranlarda bu arada.
G-Unit'e bugün.
Puan durumunu ekranlarda görüyorsunuz arkadaşlar.
Hatta ben şu an büyü yapmaya başladım. Henteremini Kota bu Arden'e.
eyvallah.
Çok ayıp bu ama bu çok ayıp.
Ya abi ya ben ya
Formaya ayıp. Şu forma arkadaşlar bu arada formalarımızı açıklama kısmından alabilirsiniz. Evet.
ha.
<laughs> Arden orayı koyacak mısın?
Koyacağım koyacağım, sen merak etme.
Arkadaşlar Ardenzzers takımı ve taraftarlar hepsi kardeşimizdir. Az önce ayranı böyle tutarken elimden düşüyordu az kalsın. Şöyle oldu o yüzden. Şöyle yani düşmesin diye.
Ha, ben bunu keseceğim ama bu açıklamanı koymayacağım senin. Arkadaşlar görüyorsunuz kadrolar ekranlarda. Ya benim Lukaku'm var. Lukaku'yla başlayacağım. Formu biraz aşağı gösteriyor ama artık yapacak bir şey yok. Yeni geldi Azman böyle.
Yeni transfer Lukaku'yu merak ediyorum ben de.
Azman. Tam bir Azman. Hem hızlı hem güçlü.
Hmm.
Gürkan abiye şöyle baktığım zaman Totti gelmiş yeni. Romagnoli falan çıkmış. Abi ikonlar mikon. Bu ne ya böyle?
Hernandez var. Hernandez var.
Bugün bayağı güçlendirmiş takımını.
Totti Beckham. Sende hiç ikon yok ha? Aa, ama sende de Messi var yani.
Puyol var.
Dünyanın en büyük ikonu abi.
Şimdi baktığım zaman Gnabry ve Messi çok driblingi yüksek ve kısa boylu oyuncular. Lukaku da orada uzun boylu. Onların üçü birbirini tamamlıyor. Gürkan'ın kadrosuna bakıyorum. Gürkan'ın kadrosunda Mbappe, Richarlison'ın gidişinden sonra tek forvet olarak oynayacak. Bence bir önceki bölümde alışamamıştı Mbappe'ye ama Mbappe bugün çok farklı oynayacak. Arkasında bir Totti var. Besleyecek Gomez ve Gnabry. Onlarda da hızlı kanat oyuncuları var. Merakla beklediğim bir maç. Bakalım neler olacak.
O zaman geçelim, ben de heyecanlıyım. Ardenzers'ın stadyumunda inanılmaz bir akşam. Çok güzel bir hava var.
Bu nasıl stadyum lan? Şey değil mi?
Çok güzel değil mi stadyum? Artık Ardenzers'ın başarısını gördüler.
Allianz değil mi?
Almanlar dediler bu Allianz Arena'yı sana verelim dediler. Evet, haydi bakalım başladık Lukaku'yla.
Ha.
Evet bakalım neler olacak.
Benim kaç puanım var ya?
Kante.
9 puanım mı var?
Sen boş ver onu. Sen yemeğe odaklan. Boş ver şimdi sen. Onları düşünme sen.
Aha Denayer'e bak.
Denayer.
Aferin Denayer.
İnsan yiyen olmuş baba.
Dakika bir gol bir.
Bu arada yorumlardaki bir arkadaşın yazdığına önerisine göre Marquinhos'u stoper oynatıyorum.
Ya
Teşekkür ediyorum öneriyi yazanlara. Böyle önerilerinizi bekliyorum. Marquinhos iyi demişti stoperde.
Basma.
Şimdi Lukaku'nun önüne doğru.
Basma Gürkan.
Oh! Oh!
Gürkan o verkaç yapıyor forvetini atıp.
ya ben de Beckham'ı pardon ben de Beckham'ı defans orta saha oynatıyorum.
Dikkat.
Ona da dikkat edebilirsiniz.
İyi oynuyor zaten.
Oo, Theo
Oha.
Oo, ayağım.
Hernandez yeni kral.
Of.
Yeni kral.
Arden susar mısın? Burada taktik veriyorum. Gürkan. O Lukaku'yu atıyor.
Ya bu ne ya? İkisi birleşti, taktik falan.
Bak görüyor musun? Ya yine tek de oynadı.
Aynen fark ettim.
Ya
Sonra sen
Ama yani.
taktik falan ver.
kareyle basınca iki adamla birden bastığın zaman boşa çıkıyor adam o zaman. Aha yürü oğlum.
Aha.
Hadi be.
Verratti, Verratti.
Ya.
Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi.
Tamam hiçbir şey yapamaz. Bir şey yapamaz.
Lionel Messi orta yaşlı, içeride Lukaku var.
Hayır. Oha.
Aa!
Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hikaye. Hikaye. Vurur oradan o.
Vur oğlum.
Vurur.
Aa, Lukaku ne yapıyorsun?
Vurur. Bir daha vurur.
Orta. Romelu Lukaku.
Lan.
Romelu Lukaku attı. İşte böyle Romelu Lukaku yeni transferimiz Ardenzzers. Ardenzzers adamsın Lukaku. Ben sana demiştim.
Ya öküz gibi geldi adamları düşüre düşüre vurdu ya.
Öküz.
Ya bak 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 şeye bak.
<laughs> Tam
Orada kafasına yedi ya topu Carvajal. Bir afalladı orada Carvajal. Bak burada ne yapıyor?
Bak iki kişinin arasından vuruyor ya.
Lan oğlum. Ya Carvajal aslında mevzuyu bozuyor.
İşte bu.
Bak şimdi önünde.
Bak bak.
Önünde. Bak bak Carvajal'e bak.
Aynen.
Lan oğlum.
Bir de Denayer mi ne ayağını uzatıyor.
Neyse konuşmayacağım. Burada benim suçum yok. Ben kendimi suçlamıyorum burada.
Carvajal'in yüzünden vuramıyor.
Hayatta kendimi suçlamıyorum burada. Ben orada Carvajal'e oyun değişmedi. Bir, gördüm onu böyle dandik pozisyondaydı. Anca o engelleyebilirdi o golü. Yapacak bir şey yok. Yine iş
ben şu
Bir de şey
başında Denayer ve Carvajal.
an
En sevmediğim iki oyuncu.
var. Denayer ayağını
G-Unit'in bir hatası olduğunu
Eyvallah.
uzattı.
düşünmüyorum bu golde. Çünkü şöyle bir şey var. Abi adam Lukaku. Yani.
Denayer ayağını uzattı. Carvajal'in yüzünden vuramadı zaten.
Abi adam Lukaku.
Lan.
Ya dur ya. Moralimiz bozuldu dur. Heh, çok güzel be.
Ya sen ya Lollipop Spor. Gerçi senin de tabi beni tutmaman normal çünkü kazanırsam seninle aynı puan alıyorum, doğru.
Ne var? Ne var? Tutmuyorum.
O yüzden sıkıntı yok.
Nereye aynı puan alıyorsun canım? Nereye aynı puan alıyorsun?
Ya arkadaş sen nasıl benim arkamda durup da onu <laughs> şey yapıyorsun?
Kazanırsam seninle aynı puana geliyorum.
X'e mi bastın orada?
Gelemiyorsun canım. Ben 5 puan 6 puan öndeyim sen. Nereye geliyorsun?
Öyle mi?
Herhalde uyuma. Oo, daha puan durumuna bakmamış.
Bak bak bak
Aa!
Helal be.
pres yapmıyor Romagnoli. X'e basmışım pres yapmıyor.
Gelecek gelecek. Gelecek gol gelecek.
Ya Arden atacak.
Rahat.
Vur oğlum!
Atamaz atamaz o.
Ah be! Gol! İşte bu! İşte bu Lionel Messi, Ardenzzers.
Ne yapıyor lan bu?
Lionel Messi.
Bence bu oyunda momentum var. Bence bu oyunda momentum var.
İşte bu. Olay budur. Bakın burada Lionel Messi aldı soluna. Defansın içinden.
Ben şu maçta bir şey öğrendim. Kesinlikle Gürkan'ın iki tane ya da bir stoperi kim? İki tane Gürkan'a stoper lazım.
Abi stoperle alakası yok ya. İki yeni çıktı az önce Romagnoli yani.
Bence bir sakatlık var bu oyunda.
Bak Carvajal bir kere. Evet sevgili arkadaşlar.
4-3-1-2 miydi bu neydi? Bu taktiği şimdi abi bu taktik çok kötü falan diyenler olacak kesin. Ama oyuncular oynamıyor ki. Yani baksana Mbappe topu kontrol etmekte güçlük çekiyor. 95 Mbappe abi. Formu da yerinde, moral de yerinde. Hepsinin morali de yerinde. Ben bu oyundan bir şey anlamıyorum da neyse. Devam. Belki geri geliriz daha erken.
Şu anda 2-0'lık bir geriye
Aman.
Aa, nereye gitti?
düşme var. Ama Gürkan takımına kızgın olsa da yine de oyundan düşmemeye çalışıyor.
Lionel Messi.
Arden klasiklerini yapıyor. Messi atıp topu. Messi'nin dribling yeteneğini güveniyor. Lukaku ceza sahası içerisinde top bekliyor ama burada kaptırılan bir top var.
Aa, böyle hata olmaz.
Şimdi Mbappe. İkili oyun. Güzel bir pas atabilecek mi? Aşağıya oynadı. Thiago. Thiago'dan Mbappe'ye ama orada Alphonso Davies ama tekrar kaptırılan top var ama wow.
Tamam yürü yürü. Yürü şimdi bir L1 üçgen. L1 üçgen Carvajal. Ha, hata hata hata.
Yani ne hatası Carvajal oyunun en iyi sağ beki dur.
Yok olmadı. <laughs> Hadi.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Güzel paslaşmalar. Evet. G-Unit gelmeye başladı. Kendine daha yeni geliyor G-Unit. Mbappe!
Lan!
Mbappe!
Oh.
Mbappe!
Neuer diyor ki nerede diyor defans diyor. Haklı adam. Adam haklı. Marquinhos'un beli kırıldı orada. Dikkat ettiniz mi? Orada bir alamadı. Geride kaldı. Neyse olur. Bomboş kaldı. Sol ayakla vurdu bir de. Keşke sağ vursaydı.
Sol ayak vurmuş. 3 yıldız zayıf ayak.
Abi Mbappe'yi sen istersen orta ayakta vur atacaksın abi onu.
Aynen değil mi? Orta bacakla vur atacaksın.
Öyle bir şey yok yani. Güzel. G-Unit kendine geldi biraz.
Totti. Abi ya benim bu orta saha çok boş kalmaya başladı.
Biraz kendine geldi. Ay çok isterdim o topun kaleye gitmesini çünkü Totti'yi görmek istiyordum.
Ay. Totti'nin değil mi? Ben Totti'yle şut çekmek istedim orada.
Aynen ben görmek istiyordum onun nasıl bir şey olduğunu ya Totti'nin.
Yürü.
Arden sal da çekek.
Ha.
Aynen bir versene bir şey yapacağız.
Ah!
Aa.
Ah!
<chuckles>
Yapma.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Biraz, biraz.
Bu Lukaku gerçekten tehlikeliymiş ya.
Tabii Lukaku'yu ben zaten videoda geldiğinde çok sevindim çünkü o adam bug'lı abi. Lukaku dediğin adam.
Bak Totti çok yavaş. Benim oyuncular çok yavaş abi. Nesi bug'lı lan?
Aa.
Bizim oyuncular oynayamıyor.
Yani çünkü abi oyunun özellikleri bak senin Richarlison da bug'lı gibiydi. Bu oyunda abi uzun boylu hızlı olan adam iş yapıyor.
Ha.
E bu oyun bu.
Ama hızlı değil ki Lukaku.
Hızlı abi 85 biraz da bastım şu an 88 falandır.
Lukaku 85 hız. Richarlison 92 hız mesela. Aha.
Hızlı sayılır.
Hocam
Aha.
Yes. Yes.
Arden
Ne oldu?
Yani az önce
bakma.
Ben bakmıyorum. Zaten bende ekranı açık değil Gürkan abinin. <laughs> Heh.
<laughs>
Allah Allah.
Var ya 5 kam. Hayır pas verme Gürkan, ne yapıyorsun? Kaleye vur bence.
Aha, aynen Onur abi. Arkadaşlar Onur abi Gürkan abinin ekranından izliyor.
Gol geliyor. Gol geldi. Gol geldi.
Aa!
<chuckles> Koysa da oraya şeyi, neydi onun adı? Marquinhos'u düşerler 90'a.
Böyle bir şey yok yalnız, bir şey söyleyeyim mi?
Ya frikikte affetmem artık.
He's a free kick uzman ne?
Master.
Uzman master. He's a free kick master.
Oh.
Give me five bro. Böyle bir şey yok biliyor musun?
Oh my god.
Gecenin golü ya.
Oh my god.
Bir şey söyleyeyim mi?
Uuu.
Oha. Arden, ben senin yerinde olsam bir tane kendi kaleme atarım çünkü bu 5 gol sayılır.
Bak şey orada, Neuer orada suya yatıyor.
5 gol sayılır bu.
Ya hadi ya, nereye? 5 gol sayılır.
Hayatında attı mı lan böyle gol? Ne hediyesi?
Oy.
Var benim free kick'im. Tabi bunun kadar uzaktan değil de.
Astı astı bak.
Böyle.
Of, Carvalho gördün mü nasıl pas arası yaptı?
Olsun.
Astı astı. Bak astı diyorum, attı değil, astı.
Onur abi demoralize olmayacağım.
Oo!
Bu maçı ben kazanacağım.
Carvalho nasıl bindiriyor? Carvalho nasıl orada? Orada Sanchez var.
Lan.
Carvalho devam edecek pozisyona.
Ana.
Evet, büyük hata.
Ana.
Büyük hata.
Ana.
Büyük hata.
Arden lan hatalar.
Lan bu ne ya?
Gnabry. Mbappe at. Allah kahretsin.
Ya versen oğlum o kafayı.
Yeter ya, uzaklaştıramıyorlar ya.
Maç yeniden başladı.
G-Unit gaza geldi. David Beckham sen nereden çıktın diyoruz.
Arden şu anda hiçbir şey yapamıyor.
David Beckham.
Korkuyor Arden. Bitti Arden.
Hiç öyle bir şey yok. Devam.
O hocam.
Oo, Beckham.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Oo!
Beckham yapma.
Kırmızı kart.
Beckham yapma.
Bu kırmızı kart. Buna vermezse kırmızı kart, böyle bir şey yok.
Hocam geçen hafta ya Arden sen bu ligde son kırmızı kart isteyecek
Vermesi değil, vermedi zaten oğlum. Kırmızı kart avantajı mı olur?
Hayır ya.
adamsın. Geçen hafta olanlardan sonra.
Sen kırmızı kart isteyemezsin. Atamaz Arden, atamaz bunu.
Aynen.
Faul.
Atamaz ki, atamaz.
Lan! Ya bu Romagnoli de
Vurdu vurdu.
Faul ya.
kötüymüş. Aa, free kick verdi.
Ne?
Faul.
Faul mü?
Aa!
Faul var tabi.
Lan hayvan eşek kadar adam bak bana faul diyor.
Bu ne ya böyle adama? Ne yapıyor?
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya.
Ya yok ya, böyle bir şey olamaz.
Haydi Arden, sıkıyorsa at buradan sen.
Bekle.
<chuckles> Atıyormuş şimdi. Sen gaza gelip.
Kale adam, kale adam koy.
İzle.
Oha.
Oo!
Oy.
Yapma ya.
Oğlum nasıl vuruyorsunuz şu frikikleri?
Ulan atıyor diye.
Bana da öğretin ya.
Aa.
Dümdüz vuruyorsun abi. Dümdüz vuruyorsun.
Yani R2 M2 hiçbir şey yok mu?
Vur. Lionel Messi gol!
Ya Messi kafa golü atıyor ya. Hiç yoktan. Ya bu işler niye hep bana karşı oluyor?
İşte bu.
Ben onu anlamıyorum. Lollipop Spor'a karşı niye böyle şeyler olmuyor?
Oh be.
Ben onu anlamıyorum ya.
Abi ama bir şey diyeceğim. Olay ne biliyor musun?
Onur abi.
Messi dedi ki ben dedi free kick'ten çok yaklaştım, kafayı atarım dedi. Kafayı atarım dedi. İşte bu. Oh be.
Öf ya.
Tam var ya baskıyı yemiştik. Gürkan abi iyi oynamaya başladı. Aa, kale çık çık çık, tamam. Tamam. Tam böyle Gürkan abi şimdi var ya bir tane daha atsaydı maç ortaya düşecekti.
Lan moralim bozuldu ya.
Messi çok iyi attı orada.
Yemin ediyorum var ya, Gürkan tam gelmeye başlamıştı biliyor musun? Ulan moralim bozuldu ya. Hadi oğlum takım be. Hadi hadi hadi. Daha bir şey değil. 70'e kadar 3-2. 70'ten sonra Arden zaten psikolojik şey yapacak.
Aa!
Psikolojisi bitecek.
Abi benim psikolojim kaydı ya.
Hadi abi hadi.
Lan Messi ile adam kafa
Olmaz.
Hadi abi hadi.
golü atıyor ya.
Ben şimdi Gürkan'ın taktiği vereceğim abi bak bekle. Gürkan'ın oynaması gereken taktik çok belli.
Aha Messi'ye düştü bak. Sol ayak o ne
Bir şey olmaz. Tamam.
Ah!
güzel o korner o ne
O tamam o tamam.
Hocam korner. Bir tane daha
güzel.
Evet Gürkan'ın
korner golü.
Ya şu Lucky Bounces diyoruz başka bir şey diyoruz.
devre arası. Sakın Gürkan değişiklik yapma. Sakın yapma. Sakın değişiklik yapma.
Açıl. Yok ya.
Sana ben manyak taktik vereceğim.
Ya
Bana inan sen.
Arkaya doğru Totti aldı. Hocam bitir. Hocam bitir.
Bitirme.
Bitti. Tamam.
zaten dönüp hani ona göre kendini ayarladı.
Şimdi
2-2 olması gereken maç 3-1 evet.
Gürkan kesinlikle kesinlikle bence yani tabii karar senin, çift
Klasik G-Unit.
Oha bu arada abi 8 şut atmışım, 7'si kaleyi bulmuş.
forvete dönmen lazım.
G-Unit 2 şut atmış, 1 kaleyi bulmuş. Neyse.
Ne güzel işte bak 2'de 1 %50 ile oynuyor.
Tamam da
Ya ben kaç, yüzde kaç benimki 8'de 7.
%69.
Yani.
ben şimdi sana istatistik göstereceğim Arden. Bak iyi bak, iyi bak.
Heh,
İyi
İyi izle Arden.
izliyorum.
bak Arden. Gol geliyor. Gol geliyor.
Ama Marquinhos'um var.
Lan oğlum.
Fark etmez. Fark etmez hadi. Hadi Gürkan be. Aynen. Aynen.
Ya.
Bak görüyor musun adamın stoperi nasıl alıyor?
Aynen bizimki olsa almaz değil mi?
Bizimki olsa kendi kalesine atar oradan.
Ah, Lukaku'yu kaçıracaktım.
G-Unit'le Lollipop Spor kardeş takımdı.
Ah lan. Ya G-Unit'le Lollipop artık Ardenzzers nasıl başarılıysa ikisini kardeş yaptı ya.
Evet. He, Messi sol ayağına alıp şut çekmeye çalışacak.
Ya lan pozisyonum gitti ya.
He.
Şimdi defans yapmayı boş verdi. Pozisyonum güme gidiyor boşu boşuna ya.
Bu gol olsun. Bu gol olsun.
Şuna bak ya, paslar nerelere gidiyor?
Vur.
Gecikmeden mi böyle, ben onu anlamıyorum ya.
Romelu Lukaku, ah be.
Ya ağlıyor gibi görünüyorum ama arkadaşlar siz olsanız inanın aynı şey size de olur ya. Of. Neyse. Yani boşu boşuna zaman kaybediyorum ben. Of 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 of.
Ne oluyor ya? Orada bir şeyler oldu ya. Aldatma vuruş falan bir şey dedi. Aldatılıyor muyum anlamadım.
<laughs> Gerizekalı.
1200 GP verdi. Orada bir şey, siz kameralardan dolayı Aa! İşte bu da Davinson Sanchez.
Ay.
Aa, yeter lan, alın şu topu. Av var. Hussein ben av var. Adamsın.
Oğlum maçın başından beri senin oyuncuların alıyor topu.
Oh.
Ben alayım biraz da ya.
Oh. Abi ayağım.
Hocam artık bu Ardenzzers çok çirkinleşti ya. Ayıptır ya.
Oh. Ne?
Bu ne yapıyor ya ah falan. Allah'ım yarabbim ya.
76. dakika çok kritik. 85'e kadar falan yemezsek 3-1'den bitiririz. Ama atarsa şu an bu periyotta sıkıntı. Aa artık.
<laughs>
Yani ya.
Bakın rampa geldi arkadaşlar.
İki tane duvar yoktu sanki lan onlar. <laughs> Ya.
Aa, yani.
Daha maç bitmedi. Daha maç bitmedi.
Ya.
Hadi 80'e kadar 1-1.
Aynen bizim işimiz son 90 artılarda atmak falan.
3-2. Aha. Aha.
Aa, hayır.
Yes.
Yes. Ne dedim?
Güzel.
80'e kadar bir tane dedim.
Mbappe.
Şimdi onlar düşünsün hadi.
Bizim işimiz 90 artılarda atma falan diyorum ben de.
Hadi. Mbappe abi. Mbappe kral ya.
Aa, Denayer 9 numara.
Bak stoperlere bak. Gelmiş buraya seviniyorlar. Hadi şimdi Gegenpress, Megenpress. Gürkan çıkamasın.
<laughs>
Full press.
Haklısın haklısın. Eyvallah hocam eyvallah.
Şeye dikkat, şeye dikkat. L1 üçgene dikkat. Santradan. He?
Ben sessizim.
Vay.
Sessizliğim ataletimdendir.
Aubameyang alıp L1 üçgen he? Güzel. Güzel. Aubameyang alıp L1 üçgen. Ama şimdi Arden, Gürkan hemen stoperini seçip geriye koşturacak onu.
Arden Lukaku ha Aubameyang. O eyvallah.
Güzel be.
Hocam faul ya. Bana faul var
Bizim
Bak faul
ya.
helal, helal hocam.
bize. <laughs>
Bana faul var ya.
Helal hocam. Ne lan sana var lan? Baksana buradan nasıl tükürdün, suratına tükürdün adamın.
Ya bu ne ya?
Hadi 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 bizim. Gegenpress hepsi bizde. Aha gol geliyor. Arden şu an korkuyor. Arden kork. Vur. Lan.
Oh.
Vur.
Aa.
Ah.
Bir daha.
Lan.
Vur lan Beckham.
Lan uzaklaştır artık.
Abi ne oluyor?
Abi. <laughs>
<laughs>
Yürü.
Oo, şimdi defans bomboş.
Bir şey olmaz. Hiçbir yere gidemez.
Yürü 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 yürü.
Hiçbir yere gidemez. Gidemez, gidemez. Gidemez. Hiçbir yere gidemez.
Yürü Messi'ye doğru.
Hiçbir yere gidemez.
Lionel Messi.
Lan Romagnoli.
Vur vur. Gol!
Çöp müsün nesin ya? Nesin ya?
Oh.
Lan bir de 75 koşu hızı falan var diyor ya.
Ah.
Yalan.
Oh.
Yalan. İkisi de bakıyor. Aptallar lan bunlar.
Of.
Milan'dan gelen oyuncular kadar taş yağsın.
Abi adam tacın oradan üçgene basıyor. 8 kişinin arasında karşı karşıya kalıyor ya.
Abi fark ettin mi bak. Aha 1-2. Bunların ikisi gösteremiyor tabii Arden bunu sizlere ama Theo Hernandez, Romagnoli kardeşim ya. Lan ikisi de bakıyorlar.
Ah.
Ben şuna %100 eminim.
Of.
Kongre geri girsin ya. Varsa değişiklik.
%100 eminim. %100 eminim. Gürkan'ın arkadaki dörtlünün hepsini değiştirmesi lazım. Bak hep onların malından gol yiyor.
Ya abi her zaman değiştiriyorum.
Hep.
Her zaman değiştiriyorum ya. Yeni geldi şey Romagnoli, Momagnoli, şey Theo Hernandez. İki tane yeni oyuncu.
Van Dijk yok değil mi sende?
İkisi de yok abi, ikisi de yeni gelen işte diyorum ya, bunlar geldi güzel oldu falan, top açtım. Yok abi ikisi de bırakıyor adamı ya.
Van Dijk olsa sende.
Lan ikisi de bırakıyor. Öyle bir şey olamaz ya.
Yürü be. Çok iyi. Daha maç bitmedi. Daha maç bitmedi. Daha maç bitmedi Arden. Ne oluyor? Bitti mi zannettin maç?
Güzel.
Bitti mi zannettin Arden?
Allah kahretsin ya, bunu yemeyecektik.
Ulan o golü yemesek, o golü yemesek şu an 4-4.
Güzel bir maç oluyor ama yani bol gollü bir maç oluyor.
3-3.
Onun haricinde yani aptal aptal goller yiyorum.
Haydi haydi haydi.
Tabii orası da var.
Daha maç bitmedi. Gegenpress, Megenpress, hepsi pres. L1 üçgen dikkat.
Yapacak zaten.
Yapsın, geçmedi. Geçmedi.
Denayer kral.
Süpersiniz be.
Geçebilirdi ama, geçebilirdi,
Denayer işe yaradı.
Son 3
Denayer
tehlikeliydi.
dakika.
gözümde şey oldu lan.
Son 3 dakika.
İyi oldu.
Haydi oğlum. Aha gidiyor gole.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Hocam ya eliyle koluyla itiyor orada.
Helalsin. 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 Gol geldi. Hiçbir şey olmaz.
Yeter ya.
Bizde. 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 Sen süreye falan bakma. Sen maça bak. Ben sana söyleyeceğim. 3 dakika verdi. Dakika daha 90. Daha dakikamız var. Hiçbir şey olmaz. Hala dakikamız var. Rahat. Yap ona faulü indir. Helalsin.
Ya arkadaş
Yürü.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Daha var.
yani
Dakikamız var.
Aa bitir.
Daha var. Daha var. Aynen daha var. Hala bir dakikamız var.
Hocam bitir artık.
30 saniyemiz var.
yok abi vermiyor. Benim paslar güzel gitmesin diyor oyun.
Bitir hocam bitir ve işte bu.
Benim paslar iyi gitmesin diyor oyun.
İşte bu. Onur abiye rağmen.
Ya ben hayatta
Onur abiye rağmen. Ne oldu Onur abi? <laughs>
oğlum ne Onur abiye rağmen oyunun dandikliğine rağmen yani yediğim bir tane gol o en son gol çöp.
Yok abi ben Onur abiye fokuslandım şu an.
Çöp. İkinci yarıda şutları görüyor musun Arden bu arada?
Aynen. Ne oldu şutlar Arden?
Tamam genelde totalde kaç? Bir dakika bakalım. Totalde kaç? Totalde Allah'tan tam yine fazlayız.
Ne olmuş totalde?
10 şutta 8'i kaleyi bulmuş abi. Çünkü neden? Ardenzzers. Şimdi arkadaşlar Gürkan abi kaybetti ve ondan bir oyuncu silmem lazım.
Şu elimde gözüken telefonda her şey var ama Arden görmüyor.
Öncelikle Gürkan abiye şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şunu sormak istiyorum. Gürkan abi hangi oyuncunu koruyorsun? Bir oyuncu bu hafta bunu getirdik arkadaşlar. Bir oyuncu koruyacağız.
Ha onu söyle o zaman. Bilgilendirme yapsana onu.
Evet, bir oyuncuyu koruyacak.
Ha.
Herkes yenilen takım bir oyuncusunu koruyacak her hafta. Yalnız şöyle bir şey var. Ben diyelim bugün yenildim diyelim. Lukaku'yu koruyorum. Bir daha yenildiğim zaman bir daha Lukaku'yu koruyamayacağım. Yani üst üste bir oyuncuyu koruyamayacağız. Olay o.
Üst üste iki kere korumak yok yani.
Aynen. Evet Gürkan abi kimi koruyorsun?
Yani üçüncü hafta koruyabilir.
Tekrar koruyabilir.
Aynen.
Ya ben muhteşem frikik golü döşeyen tabii ki David Beckham'ı koruyorum.
David Beckham'ı koruyorsun, süper be.
Evet Beckham. Takımın en iyisi zaten Beckham bence de.
Gerisi çöp.
Nerede peki Beckham onu söyle.
Hayır söylemeyecek. Sen ona göre çünkü şey mesela aynen söylemez.
Aynen aynen. Boş ver Beckham'ı söylemiyorum. Sen seç ben derim olmadı. Beckham oradaydı falan. Bir tane daha seçersin onu.
Ha okey tamam sıkıntı yok. Ben o zaman diyorum ki önceki sefer kaleye galiba iyi bir yeri koymuştu. İyi birini koymuştu. Onur abinin yüzü ekşiyor. Ben şimdi Onur abi yüzü ekşidiği için Onur abi rol yapıyor. O yüzden kaleyi söylemeyeceğim. Tam tersine neyi söylemek istiyorum biliyor musunuz? Sen çift forvet oynuyordun değil mi? Yok tek forvet oynuyorsun. O en ilerideki forvetini söylüyorum.
Ortadakini mi?
Evet en ilerideki. Santraforunu yani.
Oh be, oh be. Oh.
Az kalsın var ya oraya Mbappe'yi koyacaktım az önce.
Ay.
<laughs> Sağa çektim iyi ki.
Kim gitti?
Arden, ben Gürkan bir teşekkür et.
Denayer. Yürüsün gitsin.
Teşekkür et bence bir.
Eyvallah.
Nasıl ya?
Ama yenildiğimi ben hala yenildiğimi
Peki kale desem kim gidecekti?
Kale deseydin Mbappe'ydi kalede.
hazmedemiyorum ya.
Sen ciddi misin ya?
Kalede
Mbappe'ydi kalede. Kale deseydin. <laughs>
Aa!
Yo, Mbappe. Aa, bir dakika lan, ben kaydetmiyorum şeyi. Arkadaşlar pardon, geliyor video. Aha çıktı. Arkadaşlar görüyorsunuz Denayer güle güle. Mbappe sağ kanattaydı Arden. Sağ taraftaydı.
Kalede kim vardı?
Carvajal.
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 <laughs> Carvajal.
Ha aman tamam. En azından Denayer'i sildik. Tamam güzel.
Ama ben bundan sonra Gürkan'a iyilik yapayım derken az kalsın kötülük yapıyordum.
Denayer bay bay.
O yüzden bundan sonra hayatta tepki vermem.
Ha sen öyle orada yüzünü ekşitiyorsun.
Harbiden ya.
Çünkü sen dedin ki kale dedim ben böyle yaptım, hani iyi bir oyuncu var zannet ve Carvajal gitsin hani Gürkan'dan diye yaptım ama sen
Yani
Ha ben de tam tersini anladım.
orada ibnelik yapınca ben evet öyle olunca bu sefer kötülük yapmış oldum.
<laughs> Arkadaşlar güzel bir video oldu.
Allah kahretsin. Allah'tan iyi bir adam silmedim ya.
Bu arada puan durumu da ekranlarda. Zirveye biraz daha yaklaştık.
keşke getirmeseydin Arden.
3 puan var galiba Onur abiyle.
Keşke getirmeseydin yani. Ben burada sürünüyorum abi ya.
Abi yakalarsın, bir şey olmaz ya.
Şu oyunun yüzünden.
Öyle kötümser.
Şu oyunun yüzünden arkadaşlar, değil mi? Oyunun yüzünden arkadaşlar.
Yani Gürkan'cığım senin için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Sürünüyoruz biz burada.
Sürekli Arden'i yeniyorum ve yaklaştırmıyorum. Artık sen de ya. Ben Arden'i yeneceğim. Sen de yen artık, yaklaş.
Ardenzzers bu ligin sefiridir.
Abi oyun izin vermiyor. Oyun izin vermiyor.
Nerede şu?
Bilmiyorum. Ben Kanada'dayım diye beni dışlıyor mu bilmiyorum. Belki onu öyle bir şey oluyordur. Ben öyle bir şey hissediyorum.
Arkadaşlar Ardenzzers bu ligin sefiridir. İkinci yıldızı da bu yılın sonunda takacağız diyorum.
Yavaş.
Bundan sonra Onur abinin kanalında benle olan maçı olacak. Bir sonraki gün takip etmeyi unutmayın ligimizi. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Cheers.
Bay bay.